Tatlı krizine girdiğinizde bu kek imdadınıza yetişecek. Bugün size cevizli, çikolatalı mini kekler yapacağım. Ceviz ve çikolatayı karıştırma kabına koyup 8 saniye hız 7'de doğradım. Ardından bir kaseye ayırdım. Tereyağı, şeker, vanilya şekeri ve yumurtaları karıştırma kabına koydum. 2 dakika hız 3'te karıştırdım. Un, tuz ve kabartma tozunu ekledim. 30 saniye hız 3'te karıştırdım. Ceviz çikolata karışımını ekledim. 1 dakika tersine hız 3'te spatula yardımıyla karıştırdım. Hamuru kek kalıbına aktardım ve 20 dakika fırınladım. Kekim soğurken çikolata ve kremayı karıştırma kabına koyup 2,5 dakika 50 derece hız 2'de ısıttım. Ardından kekin üstüne eşit bir şekilde yaydım. İşte kekim hazır. Bu kadar kısa sürede bu kadar lezzetli kekleri başka yerde göremezsiniz. Tarif Cookidoo'da.